Benim çok gereksiz işgüzarlıklarım oldu küçükken ya bu lise döneminde. Mesela ben her yaz şeyde çalışıyorum. Bilgisayarcıda çalışırdım. Her yaz. Karadeniz Ereğli'de bu arada. Alfabim vardı. Ereğlili varsa aranızda bilir. Orada stajyerdim ben reis. Veya çalışırdım işte. 3 ay çalışırdım yazları. Çok eski abi o, aynen. Neyse yazları orada çalışırdım abi. Ne anlatacaktım ya? Oğlum kafamı karıştırdın ya. Aynı bardak bende de var ne amına koyayım ya. Ah mutlu musun? Kafam karıştı. Al aynı bardak sende de var. Ereğli diyordun. Abi şu videoya bir bakar mısın? <laughs> Bakamıyorum çünkü görmüyorum. Yaşar'dan alalım. Geri alalım. Çünkü bende oluyor bu arada böyle şeyler. Bu yaşlılık belirtisi hep arkadaşlar. Yaşlanınca sizde de böyle olacak. Ve çok çalışırsanız böyle oluyor. Kendimi şu an Kabadayı filmindeki Şener Şen gibi hissediyorum. Sizi öldürürüm. Hiç üzülmem biliyor musunuz? Neden biliyor musunuz? Çünkü unuturum. <laughs> Düzenli yayınlar kanka bunlar. Aynen başladık artık. Şimdi baştan alıyorum. Yaşar o da haklı dedim. Ben de haklı dedim. Melih'i okudum. Okudum. O da haklı. Yazları ben bilgisayarcıda çalışıyordum. Neden çalışıyordum? Çünkü bilgisayarcıda çalışıyordum. Ha. O okey geldi. Tamam geldi. Baştan alınca işe yarıyormuş. Gördün mü? Aynen. Baştan alınca işe yaradı. Tamam. Abi bilgisayarcıda çalışıyorum. Dolayısıyla bilgisayar dersim çok iyi lisede. Ben de bilgisayarda ne olduysa abi karneme 4 gelmiş. Okulun sonunda da bütünleme diye bir şey var biliyorsunuz. Yani notları yükseltmek için. Büt. Bütmeniz gereken notlar. Hafıza kaybı nedir bilir misin ya? Ben de bak mala bak, Allah'ın malı. Matematiği karnesine 2 gelmiş. Bilgisayarı 4 gelmiş. Bilgisayar notunu 4'ten 5 yapmaya çalışan bir mal var. Bu mal büte giriyor bilgisayar sınavına. Girdim. Tabii benim bilgisayarda iyi olduğumu bilen, büte gelen arkadaşlar. Şimdi okulda tiyatro falan yaptığım için herkes beni tanıyor okulda. Ve biliyorlar bilgisayarda iyi olduğumu. Bütün sınıf, büte girdiğim bütün sınıf benim etrafımda öbek halinde oturdu. Ben bütün cevapları arkadaşlara veriyorum. Öğretmenin de pek de umurunda değil zaten. Benim de meslek lisesi yani.
Ben yapıyorum, veriyorum cevabı. Yapıyorum, veriyorum cevabı. Herkes şey yaptı. Bütün sınavın sonuçları açıklanıyor. Bütün sınıf 100 almış oğlum. 100, 100. Bak 99 değil. 90 değil. 95 hiç değil. 100 ya. Düz, düz, dümdüz 100. Ben kaç almışım? 65. 65 ya. Dümdüz 65. Tabii ben haklı olarak dedim ki böyle adaletin temelini sikerim. Yani böyle şey mi olur dedim. Gittim vurdum kapısına elektronik bilgisayar hocasının. Dedim ki şşt, hoca hoca kendine gel dedim. <laughs> Ne yapıyorsun sen dedim ya. Hocam dedim teknik olarak mümkün değil. Bakın ben dedim bilgisayarı iyi biliyorum. Verdiğim cevapları da biliyorum. 65 alamam. Böyle yapıyor bak. Hoca aynen böyle yapıyor. Neden alamazsın daha? Çünkü alamam. Çünkü cevapları yaptım, yazdım yani ben oraya. Çok iyi biliyorum yani. Doğru yazdım ben cevapları. Alamam ben şey. Allah Allah. Yani bu bir şey değil. Peki neden 65 alamazsın yani? Neden yani? Çünkü alamam yani. <laughs> Yani şunu diyemiyorum. Amına koyayım bütün sınıfa cevapları ben verdim. Onlar 100 alırken neden ben 65 alıyorum diyemiyorum. Sonra hoca dedi ki bütün sınıf 100 aldı Taha. Sen 65 aldın. Neden acaba dedi. He. Biliyorsun sen her şeyi biliyorsun ama hocam sen bayağı kopya verdiğimi hakimsin konuya. Oğlum dedi herkese kopya verdin. Ben dedi bunu gördüm görmedim zannediyorsun. Bu da sana ders olsun. Bir daha insanlara kopya verme dedi. E ders olsun da benim karneye bilgisayar 3 geldi. Ben o karneyi sonra babama götürdüm. Babam karneye şöyle bir baktı. Babamın 14 ders var. Hiçbiri umurunda değil. Bilgisayara baktı. 3. Adam dedi ki sen niye bilgisayarla çalışıyorsun oğlum? Counter Strike mı oynuyorsun dedi bilgisayarcıda. Haklı olarak. Oğlum benim lise ortalama 2.95. Mezuniyet ortalama. 2.95 ile ben mezun oldum. Ya benim dönemim, benim 7 yaşında bilgisayarım vardı. Hani MS-DOS 3.1 bilir misiniz Windows'un? İşte Windows 3.1 pardon MS-DOS diyorum. Windows 3.1'ler vardı o zaman. Windows 95 daha çıkmadan.
Heh. Hani o dönemde bilgisayarım vardı benim. Dolayısıyla ben her şeyi zaten dışarıda öğreniyorum. Sadece benim iyi olan şeyim Türk Dili Edebiyatı, işte Türk Dili, Edebiyat, işte beden, din. Mesela din, benim dinim hep 5 gelmiştir. Aynen. Aynen. Bizim kapı zilimizde dinden dön diye <laughs> çalardı. Dinden dön. Öyle çalardı. Mesela. O yüzden din benim çok iyidir. Elektronik diye bir ders vardı oğlum. Endüstriyel elektronik. Derste şunu öğretiyorlar. Bir güç kaynağı yaptırdılar bize bütün yıl. Güç kaynağı ya. Şu, şöyle bir güç kaynağı bak. Güç kaynağı. Tuşu var, basıyorsun. Fişe takıyorsun güç kaynağını. Tuşu var, basıyorsun. Pardon, fişe takmıyor. Tuşu var, basıyorsun. O bir şeye elektrik veriyor. Atıyorum bir lambayı yakıyor. Bir bok çalıştırıyor işte falan. Bütün sezon, sezon mu? Bütün sömestr biz bunu yaptık. Ben yapamadım amına koyayım. Dedim olmuyor bu reis. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? İşi bileceksin, işe gitmeyeceğim. Benim derdim çünkü o zamanlar tiyatro yapayım. Bir şeyler yazayım. Oynayayım falan. Powerbank gibi, evet. Derdim bu reis. Başka bir şeyim yok. Abi sonra ben gittim bir elektronikçiye. Dedim hocam yarın teslim etmem gereken bir kodumun güç kaynağı var. Ve dedim ben bunu sömestr boyunca aha dedim yapamıyorum. Bana bunu ne kadar yaparsın? O zamanın parası hiç unutmuyorum. 5 lira. 5 liraya. 5 liraya yaparım dedi. Dedim ben sana yarın getireceğim o parayı. Verdim adama 5 lirayı. Güç kaynağını aldım. Okula gittim. Ah dedim. En iyi güç kaynağı benimkiydi. En iyisi. Sıfır. Sanki bir elektronikçiden çıkmış gibi. <laughs> Neyse dediğim gibi ben hep tiyatro yapayım falan. O muhabbete hiç derslere merslere şey yapmadım. Oğlum sizde öyle mi şu an bilmiyorum da veli toplantısı oluyor. Sen de gidiyorsun veli toplantısına. Yani öğrenci ve velisi birlikte katılıyor. Şimdi gittiğimiz zaman tabii sıra bize geliyor. Babam da yanımda. Hatta annem diyordu ki benim kız kardeşim de var. Kız kardeşim okul birincisi. Ben Okul zibidisi yani. <laughs> Öyle bir durum var. Annem diyor ki bununkini diyor, bununkini diyor bana diyor benim için. Buyum ben. Evde tuzluk olduğum için. Bunun veli toplantısına sen git diyor. Ben Nurperi'ninkine giderim diyor. Kız kardeşim. Bu diyor bana annem. Babam da geliyor haliyle veli toplantısına. Çünkü o acıyı göğüsleyebilecek bir adam. Hani o şeyleri göğsünde yumuşatıp bana röveşatayla iletebilecek bir adam. Bu <laughs> işaret zamiri kullanıyor bana. Evet Lüpelyan. Abi veli toplantısına geldi babam işte bir kere. O gün de benim tiyatronun okulun tiyatrosundayım ben aynı zamanda. Başrolüm baya. Yıl sonu oynanan bir tiyatro var. Lisenin. Endüstri Meslek Lisesi. Oradayım. O gün de provam var. Veli toplantısından sonra. Gittik. Her gelen hoca Taha'nın velisi kim? Matematikçi geliyor. Taha'nın velisi kim? Endüstri elektronik geliyor. Taha'nın velisi kim? Türk dili geliyor. Taha'nın velisi. Türk dili hocam gerçi Özcan Hoca iyiydi. Yani aynı zamanda tiyatro hocamız olduğu için <laughs> orada beni kayırıyor olabilir. Bana pek sövmüyordu. O geliyor bu geliyor acı. Bana gömüyor. Sonra veli toplantısı bitti. Çıktık, okulun bahçesindeyiz. Babam tabii başı önüne eğilmiş yürüyor. Bazı ibne öğrenciler var. Böyle gidiyor. Çünkü annesi de babası da gururlu. Çünkü bütün dersleri 5. Anladın mı? Amına koyayım bana giren bir, bana sürekli bir yani. Oğlum yani 14-12 tane ders var. Ya 7'si nasıl bir ya? Ya şimdi düşünüyorum ta diyorum yani neden ya? Ya azıcık bak ya. Azıcık bak abi. Bak de ki ta de. Ya bakamadın mı? Kopya çek amına koyayım ya. Yak ya. Neyse. Abi hepsi bir. Adam başı önünde giderken bendeki yüzsüzlük, işte feraset, işte <laughs> babama ne dedim biliyor musun? Cesarete bakar mısın? Ve benim babam eski tekvando hocası arkadaşlar. Tekvando hocası diyorum bak. Tekvando biliyor demiyorum. Bilmek ayrıdır. Hocası olmak başkadır. Bilmek, tekvando bilen biri sana vuracağı zaman şöyle görebilirsin onu bak. Hani şöyle diye görürsün. Babam hoca şöyle oluyor. Gard almadan bir anda böyle ne oldu amına koyayım ya falan olabiliyorsun. Hani çok hızlı gelişiyor. Anlatabiliyor muyum? Göremiyor. Hani babam benim üzerimde zamanında uçan tekme denedi ya küçükken. Hani sana da tekvando öğreteyim dedi. Beni dövüyordu. Annem dedi ki çocuğu dövüyorsun sen öğretmiyorsun ki dedi. Doğru dedi o da. Evet. <laughs> Yani benim babam öyle hani tekme tokat dövmez. Bir tane vuruyor. Yetiyor zaten. Onu da anlatırım. Öyle de bir anım var. Beni dövdüğü değil de. Babama dedim ki, baba adam böyle yıkık bir şekilde okul bahçesine giderken, baba dedim benim tiyatro provası var da ben oraya gidiyorum. Tiyatro provasına gidiyorum. Ya adam bana dönüp o sıra dese ki seni de tiyatronu da kitabını da okulunu da dese savunmam yok ya. <laughs> Savunmam yok yani, bunun hiçbir açıklaması yok ya. Demedi ya. Hiçbir şey demedi gitti. Hiçbir şey demedi ama. İşte ailenin en kötü yanı budur. Yaşamışsınızdır mutlaka. Yaşayanlarınız vardır. Velin sana hiçbir şey demeden gidiyorsa diyorsun ki sonra lan anama bacıma sövse daha iyiydi. Evet, öfke kontrolü de var. Hoş geldin Snow and Fire. Böyle bir şey de var. O dayak anası bambaşka zaten. Ya ben okulda o yüzden tiyatro miyatro hep o şeylerden dolayı. Benim edebiyat öğretmenim işte Özcan Hoca babama falan demişti anneme. Ya bu çocuk zaten bir şekilde okulları bitiriyor. Memlekette dedi, çok sosyalist bir adam bu arada. Memlekette okul bitirmek kadar kolay bir şey yoktur. Bir şekilde de o okulu bitirir. Bakın dedi, bu okuldan bu çocuk zaten mezun olmak zorunda. Yani bütün derslerden bir de alsa dedi bu çocuk Karadeniz Ereğli Endüstri Meslek Lisesi'nden mezun olur. Neden biliyor musunuz? Ben size kapitalizmle bunu açıklayayım dedi. Bak adamın kurduğu cümleler. Yalan yok. Çünkü dedi bu çocuk okulda bir tiyatro gösterisi yaptı tek başına. Yaptı ve okul bu tiyatro gösterisinden elde ettiği gelirle bütün okulun pimapenlerini yeniledi dedi. Yani bu çocuğu zaten mezun ederler. Siz de tantana yapmayın. <laughs> Haklı. Şu an endüstri, bak emin ol hala değişmedi çünkü en son gittiğimde aynıydı. Endüstri Meslek Lisesi'nin pimapenlerini ben taktırdım. Git Ereğli'ye. Bak. Bak beni gör.